Hatırlıyor musunuz? Bu ülkenin insanları olarak hepimiz pandemi sürecinin başlangıcında ayağa kalktık, balkonlara çıktık, sağlık emekçilerini, hekimleri alkışladık. Ama peki sonra ne oldu? Onlar canla başla çalıştılar. İnsanları hayata döndürdüler. Bu ülkeyi yönetenler ise onları unuttu. Onların emeklerinin karşılığını vermedi. Onları değersizleştirmeye çalıştı hatta. Şimdi onlar 8 Şubat'ta biz grevdeyiz. Aslında görevdeyiz diyorlar. Çünkü biz bu ülkenin insanların daha iyi sağlık hizmeti alması için çalışıyoruz. Onun için eylem yapıyoruz diyorlar. Bu ülkede daha sağlıklı, daha iyi sağlık hizmeti için onlar göreve çıkıyorsa, onlar greve çıkıyorsa sadece bu onların görevi değil. Bu ülkenin bütün insanların görevi. Bizler de onların bu eylemini desteklemek durumundayız. Onlar haklarını arıyorlar. Onlar bu ülkenin insanların daha iyi sağlık hizmetine kavuşması için çalışıyorlar. Ben hekimlerin, sağlık emekçilerinin 8 Şubat'taki grevini destekliyorum. Bu benim görevim. Bütün insanların görevi. Bu ülkenin bütün insanların görevi sağlık emekçilerini, hekimlerini desteklemek, onların haklarına kavuşmasını sağlamak.